Aracını arabam nokta com'a Trink satanların yüzde doksan altısının önerdiği Trinksat'la sen de bir dakikada teklifi gör, aynı gün Trink sat, paran on beş dakikada cebine gelsin.
Arabanı arabam nokta com'a değerinde Trinksat.
Bodrum Bitez'de doğayla iç içe denize sıfır konumdaki butik otelimizde keyifli bir tatile ne dersiniz? Özel plajımız odamızdan sadece on adım ötemizde. Tecrübeli aşçı kadromuz tarafından özenle hazırlanan leziz Ege yemeklerinin ve harika mezelerin her zaman taze ve doğal sunulduğu zengin içerikli kahvaltı, öğlen ve akşam açık büfe yemeklerimizle keyfinize keyif katıyoruz. Gün boyu aktif kafeteryamız, Ege'nin güzellikleriyle iç içe geniş plajımız, kalabalıklardan uzak ve tamamen yenilenmiş çevre düzenlememiz ve ferah odalarımızla sizleri bekliyoruz. Kübalı müzik gruplarının konserleriyle tatilinize eğlence katıyoruz. Bodrum yazının keyifli ve dingin Eylül ve Ekim aylarına özel fiyatlarla rezervasyon imkanı için hemen arayın. Manuela Otel, Bitez'deki eviniz. sıfır beş yüz elli iki yedi yüz elli dört elli sekiz elli sekiz.
Hangi kredi karşılaştırma platformunu ayda on dört milyon kişi ziyaret eder? Siz de on dört milyon kişi gibi hangi krediyi ziyaret edin? Faizsiz kırk beş bin liraya varan nakit fırsatlarını kaçırmayın.
Yapay zekada yeni bir çağ başlıyor. Ajans Press Teknoloji, yapay zeka destekli medya takip ve strateji geliştirme platformu Newscope'la markanızın geleceğine yön veriyor. Her gün yüz doksan yedi ülkede üretilen milyonlarca haber ve içerik tek bir platformda, tek bir tık uzağınızda. Dünyanın önde gelen kuruluşlarıyla ortak geliştirilen ve çeviri desteğiyle dil bağımsız çalışan Newscope'da. Siz de seksen farklı kritere göre yapay zeka ile ölçümleme ve anlık raporlama sunan Newscope'la tanışın, markanızı geleceğe taşıyın. Ajans Press Teknoloji. Liderler önde gider.
İ B B'nin süper uygulaması İstanbul Seninle, ihtiyaç duyacağın tüm hizmetler elinin altında. İster destek ve yardımlara başvurunu yap, istersen de vapur seferlerine bak, otobüsünü takip et. Kariyer gelişimin için iş ilanlarına bak, başvurunu yap. Kurs kayıtlarını yap, ücretsiz eğitimlere başla. İstanbul'un kültür sanat dünyasını keşfet. Ya da İ B B Wi-Fi ile ücretsiz internetin tadını çıkar. Sen de hemen indir, hayatını kolaylaştır.
Onun adı Toshiba ısı pompası. Doğa ve geleceğin mükemmel dengesi. Yazın soğutan, kışın ısıtan, üç yüz altmış beş gün sıcak su sağlayan sürdürülebilir teknoloji.
Montenegro'da eşsiz bir deneyime hazır mısın? Mevlüt Starlet.
Deneyimli gazeteci Zeynel Lüle konuklarıyla birlikte Ankara kulislerini Habere Doğru'da değerlendiriyor.
Önemli gelişmeler var hem dünyada hem de Türkiye'de.
Habere Doğru hafta içi her gün saat on altıda Gerçeğin Adresi Tele bir'de.
Kadına yönelik her türlü şiddetle mücadele ediyoruz. Cinsel şiddet, ısrarlı takip, ekonomik şiddet, sözlü şiddet, dijital şiddet, flört şiddeti, psikolojik şiddet ve fiziksel şiddet. Kendiniz ya da çevrenizde bunlara maruz kalan birisi için ev içi şiddet acil yardım hattını çekinmeden arayabilir ve uygulamamızı telefonunuza indirerek kolayca bize ulaşabilirsiniz. Kişisel bilgilerinizin gizli kaldığı görüşmelerde uzmanlarımız size hukuki, psikolojik destek verir ve güvenlik konusunda yetkililere ulaşmanıza yardımcı olur. Yalnız değilsiniz, biz varız.
İmamoğlu'na siyasi yasak kararı çıkarsa C H P'nin tavrı ne olacak? Barış Boyun suç örgütüne operasyon öncesi emniyetten bilgi mi sızdı? Sinan Ateş davasında son durum ne? Duruşmada karar çıkacak mı? Burçin Atılgan soruyor. C H P İstanbul Milletvekili Zeynel Emre, gazeteci Masum Gök, gazeteci Ersin Eroğlu, gazeteci Caner Taşpınar, Sinan Ateş'in ablası Selma Ateş, gazeteci Cengiz Erdinç yanıtlıyor. Kayıt dışı bu akşam yirmi birde Türkiye'nin referans kanalı T L bir'de.
Tele bir T V WhatsApp'ta. Gerçek ve hızlı habere ulaşmak için hemen WhatsApp güncellemeler bölümünden Kanal Bul kısmına Tele bir yazın, kanalımızı takip edin. WhatsApp kanalından Tele bir T V'yi takip ederek son dakika haberlere anında erişin, Türkiye ve dünya gündemini kaçırmayın. Telefon, tablet ve bilgisayarınızdan WhatsApp kanalıyla Tele bir'in haberlerine ulaşmanız artık çok daha kolay. Tele bir T V'nin kanalına katıldıktan sonra bildirimleri almak için ekranın üzerindeki çan işaretini tıklayın.
Genel izleyici için uygundur.